Arkadaşlar merhaba, logaritma soru çözümüyle beraberiz. İlk sorumuza başlayalım. A'nın karesi B'nin küpüne eşit. Bize şu ifade soruluyor. A'nın karesi B'nin küpüne eşitse ben A gördüğüm yere B'nin üzerindeki 3'ü düşünerek K'nın küpü, B gördüğüm yere de A'nın üzerindeki 2'yi düşünerek K'nın karesi yazabilirim. Soruda A gördüğüm yere K üzeri 3, B gördüğüm yere K üzeri 2 yazıyorum. K üzeri 2'ye K üzeri 3. Yukarıdaki 2 ve 3'leri çekip başa aldığım zaman bakın burası 2 bölü 3 oldu. Burada çekip başa aldığım zaman 3 bölü 2 oldu. Payda eşitliyorum 2 ve 3 yazıyorum. Düzenlersem ben bu ifadeyi 13 bölü 6 bulacağım. İkinci örneğimde A'yı bulabilmem için her tarafın küpünü alıyorum. Üçüncü kuvvet, üçüncü kuvveti yazdım. Bakın A kaldı. Sağ tarafta 4 ile 3'ü çarparsam aşağısı 12. Ben bunu yukarıya çekersem eksi 12 idi. Yani biz soruda A gördüğümüz yere B üzeri eksi 12 yazabilirim. Ben geldim. A yazmıyorum. B üzeri eksi 12 yazdım. Çarpı B var. İçeride de B var. Düzenlersem tabandaki ifadeyi B üzeri eksi 11 oldu. İçeride B üzeri 1 var. Yukarıdaki 1 ve eksi 11'i başa getirirseniz 1 bölü eksi 11 oldu. Yani düzelttim. Eksi 1 bölü 11 bizim cevabımız oldu. Üçüncü örneğimde logaritma 2 artı kök 3 tabanında 2 eksi kök 3. 2 artı kök 3 ile 2 eksi kök 3. Biri diğerinin eşleniği olduğu için eşlenikler için yapılması gereken en mantıklı işlem çarpmadır. Birincinin karesi eksi ikincinin karesinden 4 eksi 3'ten 1 buldum. 2 artı kök 3 dediğim ifade aslında bakın 1 bölü 2 eksi kök 3'tür. Yani düzenlersem 2 artı kök 3 aslında kimdir? 2 eksi kök 3'ün eksi birinci kuvvetidir. Soruya gidiyorum. Logaritmasını yazdım. 2 artı kök 3 gördüğüm yere 2 eksi kök 3'ün eksi birinci kuvveti. İçeride de 2 eksi kök 3 var. Bakın 1 bölü eksi 1 bizim cevabımızdır. Yani eksi 1 diyorum. Dördüncü örneğimde hepsi 2'nin kuvvetleri olduğu için ben kök 2 yerine 2 üzeri 1 bölü 2 yazdım. 4 yerine 2'nin karesi yazdım. 3'ün birinci kuvveti taban. İçerideki ifade de 3 üzeri 1 bölü 5'tir. Yukarıdaki ifadeleri kırparak başa yazdığım zaman 2'yi yukarıya yazdım, 1 bölü 2'yi aşağıya. 1 bölü 5'i yukarıya yazdım. Aşağıdaki 1'i paydaya yazdım. Düzenlersem burası 4 oldu. Bakın burası 1 bölü 5. İşlemlerimi yaparsam 21 bölü 5 bulacağım.
Beşinci örneğimde z'nin x ve y türünden eşiti soruluyor. Bu 2 ve 3'leri geldikleri yere gönderelim. Eşitliğin sağında da 1 bölü 2'yi geldiği yer yani z'nin üzerine gönderiyorum. Bakın 2'yi x'in üzerine aldım, x kare. 3'ü y'nin üzerine götürdüm, y'nin küpü. 1 bölü 2'yi de z'nin üzerine götürdüğüm zaman z üzeri 1 bölü 2 kimdir? Kök z'dir. Logaritmanın özelliğini hatırlayın. Dışarıda artı varsa içeride çarpma vardır. Logaritma x'in karesi çarpı y'nin küpüdür içerisi. Eşittir logaritma kök z. Tabanlar aynı. İçerideki ifadeler birbirine eşit olmalı. X'in karesi çarpı y'nin küpü kök z'dir. Bize kimi soruyor? Z'yi yalnız bırakmaktan bahsediyor. Her tarafın karesini alırsam x üzeri 4, y üzeri 6, z'ye eşit olacak. Altıncı örneğime bakın. Logaritma için geçerli tüm özellikler ln için de geçerliydi. O zaman dışarıda artı varsa içeride çarpma vardır. Orası ln a çarpı b. Eşitliğin sağı ln a artı b. O zaman parantezin içerisindeki şu ifadeler birbirlerine eşit olmalı. A çarpı b a artı b'ye eşittir. Bize a'nın b türünden değeri sorulurken a'yı yalnız bırakmalıyız. A'yı yalnız bırakmak için bakın şu ifadeyi sola aldım. Eşittir b. A parantezini alırsam b eksi 1 eşittir b. A dediğim ifade b bölü b eksi 1. A'nın b türünden değeri b bölü b eksi 1'dir. Yedinci örneğimizde bize logaritma y tabanında x soruluyor. Hatırlayın, içeride çarpma varsa logaritmada dışarıda toplama vardır. O zaman ben bu ifadeyi logaritma x'in karesi artı logaritma y eşittir 7 diye yazıyorum. İçeride bölme varsa dışarıda çıkarma vardır. Logaritma x'in küpü eksi logaritma y eşit oldu 3'e. Yukarıdaki 2 ve 3'leri bakın başa yazarsam şöyle aldım 2'yi. 3'ü başa alıyorum. Bu iki ifadeyi toplarsam logaritma y'lerden kurtulacağım. 5 tane logaritma x'im eşit oldu 10'a. Logaritma x'imiz kaça eşittir? 2'ye. Logaritma x gördüğümüz yere 2 yazarsak logaritma y'yi de 3 bulacağız. O zaman bakın x dediğim ifade aslında buralarda taban yazmadığı için kaç var? 10 var. O zaman x dediğim ifade 10'un karesidir. Y dediğim ifade 10'un küpüdür. Bize logaritma y tabanında x soruluyor. Yani ben geliyorum. Y gördüğüm yere 10 üzeri 3, x gördüğüm yere 10 üzeri 2 yazarsam yukarıdaki 2 ve 3'ü çektim başa aldım, 2 bölü 3 dedim. 8. sorumuzda x kaçtır diyor. Bakın tabandaki ifadeler 2'nin kuvveti. O zaman 4'ü sildim, orası 2'nin karesi. 8'i unuttum, 2'nin küpü. Bu ifade logaritma 2 tabanında x artı tabandaki kuvvet olan 2'yi başa çektim aldım. 1 bölü 2 oldu. Logaritma 2 tabanında x. 2'nin küpündeki 3'ü başa aldım. 1 bölü 3 oldu. Logaritma 2 tabanda x eşittir 11 bölü 12'ye. Sol tarafta logaritma 2 tabanında x'lerin ortak olduğunu gördünüz. Logaritma 2 tabanında x parantezinde yazıyorum. O zaman 1 var, 1 bölü 2 var ve 1 bölü 3 var. Bu ifade kime eşit? 11 bölü 12'ye. Şu parantezin içerisindeki işlemlerimizi yaparsak 11 bölü 6 bulacağım. Bakın 11 bölü 6 çarpı logaritma 2 tabanında x eşittir 11 bölü 12'ye. 11'leri unuttum. 6 ile 12'yi sadeleştirdim. 2 kaldı. Logaritma 2 tabanında x 1 bölü 2. Kural bize ne söylüyordu? X dediğiniz ifade 2 üzeri 1 bölü 2. Yani bu da kimdir? Kök 2'dir. 9. soruda logaritma ve trigonometri karıştırılmış. Bakın dışarıda artı varsa içeride çarpma var diyorum. Bu ifade logaritma 2 tabanında sin 15 çarpı cos 15'tir. Sin çarpı cos varsa hatırlayın yarım açıdan ikisi eksikti. O zaman logaritma 2 tabanında 2'yi getirdim. Sin 15 cos 15 yazdım. 2'yi kafama göre getirdim. O zaman 2'ye bölüyorum. Denge bozulmadı. 2 çarpı sin çarpı cos. Şurası hatırlayın sinüs 30'du. Logaritma 2 tabanında pay kısmı sin 30. Aşağısı 2. Sin 30'un değeri 1 bölü 2 idi. Logaritma 2 tabanında yukarısı 1 bölü 2, aşağısı 2. Ne oldu orası işlemlerimizi yaparsak? 2 tabanında bakın 1 bölü 4 oldu. O zaman ben diyorum ki 1 bölü 4 dediğim ifade 2'nin eksi ikinci kuvveti. O eksi 2'yi çektim başa aldım. Cevabım eksi 2 çıktı. 10. soruda logaritma 2 tabanında 16 faktöriyel a'ya eşitmiş. 2 tabanında 15 faktöriyel bize soruluyor.
16 faktöriyeli 15 faktöriyele nasıl benzetiriz? Logaritma 2 tabanında 16 faktöriyel. Ben bu ifadeyi aldım. 2 tabanında 16 çarpı 15 faktöriyel yazdım. İçeride çarpma varsa dışarıda toplama vardı. O zaman bu ifade neye eşit oldu? Logaritma 2 tabanında 16 artı logaritma 2 tabanında 15 faktöriyel. Kim olarak verilmiş bu ifade? A. Düzeltelim bakın, A eşittir. Şu kısma dikkat ederseniz 16 2'nin kaçıncı kuvvetidir? 4. kuvvetidir. Orası 4. Artı logaritma 2 tabanda 15 faktöriyel bize soruluyor. 4'ü karşıya atarsak A eksi 4 logaritma 2 tabanında 15 faktöriyel çıkacak. Cevabım A eksi 4'tür. 11. soruda kökün içerisindeki ifadeyi düzenleyerek çözüme başlıyorum. Burası 3 tabanında 5'in karesi. 625 5'in 4. kuvveti, 4'ü çektim başa yazdım. 3 tabanında 5, 4 2'nin karesi. İfademiz kök içerisinde artı taban değiştirmeden ben burayı logaritma 6 tabanında 36 diye yazıyorum. Kökün içerisindeki ifadeye dikkat ederseniz orası logaritma 3 tabanında 5 eksi 2'nin parantez karesidir. Bu ifade kök içerisinde. 36 dediğim ifade 6'nın karesidir. 2'yi de daha sonra başa alacağız. Bakın kareyle kökü sadeleştirirsem logaritma 3 tabanında 5 eksi 2 mutlak değer içerisinde 2'yi çektim başa yazdım. Şimdi logaritma 3 tabanında 9 dediğimiz ifade 2 olduğundan logaritma 3 tabanında 5 2'den küçüktür. Mutlak değerin içerisine geldiğimiz zaman burası 2'den küçük. 2'yi çıkardığımız zaman mutlağın içi eksi olacak. Mutlağın içi eksi ise eksiyle çarpıp başa yazıyorduk. Eksi logaritma 3 tabanında 5 artı 2 artı 2. Bu ifade ne oldu? 4 eksi logaritma 3 tabanında 5 oldu. 12. soruda çözüm kümesi soruluyor. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak ln kare x eksi 1 eşittir 4 çarpı 2 8 diyorum. Eksi 1'i karşıya atarsam ln kare x eşittir 9. Kimin karesi 9'dur? 3'ün ya da eksi 3'ün. O zaman ln x dediğim ifade 3 olabilir. Ln x dediğim ifade eksi 3. Ln demek logaritma e tabanıydı. O zaman logaritma e tabanında x 3'e eşit. Logaritma e tabanında x eşittir eksi 3. Ben x'i buradan e üzeri 3 buldum. X'i buradan e üzeri eksi 3 buldum. Çözüm kümem e üzeri eksi 3'e e üzeri 3 diyorum.
Bize B bölü A artı B bölü C toplamı soruluyor. Bakın her tarafın ln'ini alıyorum. Ln 2 üzeri A, ln E üzeri B, ln 3 üzeri C. Yukarıdaki kuvvetleri başa çektiğim zaman A çarpı ln 2 eşittir B çarpı ln E. Değeri 1 olduğu için yazmıyorum ln E'nin. Burası da C çarpı ln 3. Bakın B bölü A. Ben B gördüğüm yere A çarpı ln 2 yazıyorum. A çarpı ln 2 bölü payda da A var. Artı ikinci ifadede B bölü C'de B gördüğüm yere bu sefer bakın şuraya dikkat ederseniz C çarpı ln 3 yazdım. Aşağıda C var. Birinci ifadede A'lar gitsin. Ln 2 artı C'ler gitsin. Ln 3. Dışarıda artı var. O zaman içeride çarpma vardır. Ln 2 çarpı 3 yani 6. 14. soruda bize A soruluyor. Taban değiştirmeyi kullanırsam bakın şurada 10 tabanına çeviriyorum. Logaritma A, logaritma 5 yazdım. Çarpı yine 10 tabanına çeviriyorum. Logaritma 5, logaritma 2A eşittir 3 bölü 4'e. Logaritma 5'lerimiz gitsin. Tekrar taban değiştirmeden logaritma 2A tabanında A 3 bölü 4'e eşit. Özelliğimiz ne söylüyor? İçerideki ifade A eşittir 2A'nın 3 bölü 4. kuvveti. Üstleri 4 ile çarpalım bakın burada. Çarpı 4 çarpı 4 yazdım. Ne oldu o zaman? A üzeri 4. 4'leri unutun. 2A'nın küpüne 2'nin küpü 8. A'nın küpü. Bakın A küpleri sadeleştirirsem A dediğim ifade 8 çıkacak. Bir de A dediğimiz ifade 0 olacak. Yalnız logaritmanın içerisine biz 0'ı yazamayacağımız için A sadece 8 olacak. 15. soruda x'i arıyoruz. Eşitliğin sağındaki 2. Bakın gelsin x eksi 3'ün üzerine konsun. Logaritma 7 tabanında 5 eksi x eşittir logaritma 7 tabanında x eksi 3'ün karesi. Eşitliğin her iki tarafında logaritma 7 var taban olarak. O zaman içerideki ifadeler birbirine eşittir. 5 eksi x, x eksi 3'ün karesine eşit. Düzenliyorum. 5 eksi x birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Herkesi bir tarafta toplarsam x kare eksi 5x artı 4 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdım. X'e x, eksi 4'e eksi 1. O zaman bakın x'in değeri 4 oldu. X'in değeri 1 oldu.
Logaritmada bulduğumuz kökleri yerine yazacağız. Sağlıyorsa alacağız, sağlamıyorsa almayacağız. Bakın 4'ü yazdığımız zaman ifadeyi sağlıyor. 1'i yazdığımız zaman, bakın 1'i götürüp şurada yerine yazdığımız zaman içeri eksi olacak. İçeri eksi olamayacağı için x1 olmaz. Sadece 4 olur diyorum. 16. soruda fonksiyon değerlerini bulup yerlerine yazacağım. Logaritma 2 tabanda f1, f fonksiyonunda x yerine 1 yazarsam 1 bölü 2. Logaritma 2 tabanda f2, 2 yazıyorum 2 bölü 3. F3 dediğim ifade 3 bölü 4. Bu ifade devam etti. En son 2 tabanda 15 yazarsam 15 bölü 16. Dışarıda artı varsa içeride çarpma vardır. Logaritma 2 tabanında 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4 devam edecek. 15 bölü 16. Bakın 2'ler, 3'ler, 4'ler ve 15'ler sadeleşecek. Burası 1 bölü 16'dır. O zaman logaritma 2 tabanında 1 bölü 16 dediğim ifade 2 üzeri eksi 4'tür. Eksi 4'ü çektim, başa yazdım. Cevabım eksi 4'tür. A ve B reel sayı, A 2 ile 16 arasında, B 25 ile 79 arasında şu ifadenin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Alt uç değerlerimizi yazalım. Yani A yerine 2, B yerine 25 yazarsam logaritma 2 tabanında 4 artı logaritma 3 tabanında 27 elde edeceğim. Şurası 2'dir. Şu kısım 3. Toplamda 5 buldum. Üst uç değerlerimizi yazalım. Yani A yerine 16, B yerine 79 yazarım. A'ya 16, B'ye 79 yazdığım zaman logaritma 2 tabanında 32 artı logaritma 3 tabanında 79 2 daha 81. Bakın burası 5 oldu. Şurası 4. Toplamda 9 buldum. O zaman bizim aradığımız ifade 5 ile 9 arasındadır. Yani 6, 7 ve 8. Kaç farklı tam sayı değeri oldu? 3. ABC üçgeninde açısı 90 dereceden büyük. X'in en küçük tam sayı değeri bize soruluyor. A açısı 90 derece olsaydı logaritma 6 tabanda x eşittir diyecektik. 2'nin karesi artı kök 5'in karesi kök içerisinde. 90'dan büyük olduğu için araya biz de büyük yazıyoruz. O zaman logaritma 6 tabanında x büyüktür. Bakın işlemlerimi yaparsam 4 artı 5 olacak 9. Kök dışına çıkarsa 3 oldu.
Özelliğimi kullanıyorum. X dediğim ifade büyüktür. 6'nın küpü yani x 6'nın küpü 216'dır. 216'dan büyük olan en küçük tam sayı 217'dir. 19. soruda işleminin sonucu bize soruluyor. Logaritmada dışarıda eksi varsa içeride bölme vardı. Ln demek logaritma e tabanı olduğu için logaritma e tabanında x bölü y yazdım. Bölü aşağısı onluk tabandır. Logaritma 10 tabanında x bölü y. Bakın taban değiştirmeyi kullanabilmem için ifadeleri tepe taklak yazıyorum. 1 bölü logaritma x bölü y tabanında e bölü aşağısı 1 bölü x bölü y tabana geldi. X bölü y. Burası 10. Düzenlersem ben bu ifadeyi logaritma x bölü y tabanında 10 bölü logaritma x bölü y tabanında e oldu. Şimdi taban değiştirmeyi kullanıyorum. Bakın logaritma e tabanında 10. Logaritma e tabanı demek ln demek. O zaman ifademiz ln 10'dur. 20. soruda x eşittir e üzeri 2 sin t, y eşittir e üzeri 3 cos t. X ile y arasında nasıl bir bağıntı vardır diyor. T'den kurtulmalıyız. Tabanlar e olduğu için her tarafın ln'ini alıyorum. Ln x eşittir ln e üzeri 2 sin t oldu. Ln y dediğim ifade ln e üzeri 3 cos t. Bakın 2 sin t ve 3 cos t başa aldığım zaman ln x dediğim ifade 2 sin t çarpı ln e. Değeri 1 olduğu için yazmıyorum. Ln y dediğim ifade 3 cos t çarpı ln e. Yine değeri 1 yazmıyorum. Bakın sin t ve cos t'yi yalnız bırakmak için her tarafı 2'ye bölersem birinci ifadede ln x bölü 2 sin t'ye eşit. İkinci ifadeyi 3'e bölüyorum. Ln y bölü 3 kosinüs t'dir. Sin t ve cos t, sin kare artı cos karenin değeri 1 olduğu için her tarafın karelerinin toplamını alıyorum. Ln x bölü 2'nin karesi artı ln y bölü 3'ün karesi eşittir sin kare t artı cos kare t. Hepimiz biliyoruz sin kare artı cos kare 1. Eşitliğin sağı 1. Sol tarafı düzenleyelim. Ln kare x bölü 4 artı ln kare y bölü 9 eşittir 1 çıktı. İstersek 36 ile çarpıp daha düzgün bir hale de getirebiliriz.
2 üzeri x 6 üzeri y'ye eşit. Şu ifade bize soruluyor. Her tarafın logaritmasını alsak x ve y'yi aşağıya indirebiliriz. O zaman logaritma 2 üzeri x, logaritma 6 üzeri y oldu. X ve y'yi başa çekiyorum. Bakın x çarpı logaritma 2 eşittir y çarpı logaritma 6 oldu. Ben y'yi sol tarafa aldım bölü olarak. Logaritma 2'yi karşıya attım. Logaritma 6 bölü logaritma 2. Soruda x gördüğümüz yere logaritma 6, y gördüğümüz yere de logaritma 2 yazabiliriz. O zaman bakın x gördüğüm yere logaritma 6 yazdım. Y gördüğüm yere logaritma 2 yazıyorum. Logaritma 6 eksi logaritma 2. Yukarısı dışarıda toplama var. O zaman içeride çarpma var. Logaritma 12. Aşağısı dışarıda eksi var. İçeride bölme yapıyorum. Logaritma 6 bölü 2'den 3. Taban değiştirmeyi kullanırsam bu ifade logaritma 3 tabanında 12 olacak. Matematik dersinde Canan sırasıyla aşağıdaki adımları takip ederek işlemler yapmış. Bu adımlar sonunda Canan 6 eşittir 8 sonucunu elde etmiştir. Buna göre Canan numaralandırılmış adımların hangisinde hata yapmıştır diyor soru bize. Birinci adımdan başlıyorum. Bakın 1, 2, 3'ü çarpmış 6 bulmuş. Bu ifadeleri bu şekilde yazabilir. İkinci adıma geçtiği zaman tabanlar aynıysa üslü sayılarda yukarıda toplama yapabilirsiniz çarpma işleminde. İkinci adımda bir problem görmüyoruz. Üçüncü adıma geçtiğimiz zaman dışarıda artı varsa logaritmada içeride çarpma yapabiliyorduk. Yani bu ifade aslında e üzeri ln 1 çarpı 2 çarpı 3 şu şekilde ln 6 bulunmuş. Doğrudur. Dördüncü adıma geçtiğimiz zaman içerideki 6 ifadesi 2 artı 4 yazılmış. Hiçbir problem yok. Beşinci adıma geçtiğimiz zaman logaritmanın içerisinde artı varsa dışarıda artı yapamayız. Kuralımız dışarıdaki artı içeride çarpı olarak yazılabilirdi. Hatamız 5. adımda. Diğer adımları kontrol edersek doğru olduğunu göreceğiz. Bakın üslü sayılarda dışarıda artı varsa üstte çarpma işlemidir. O yüzden 5. adım hatalı adım diyoruz. 23. soru. Gerçel sayılarda tanımlı e üzeri x fonksiyonunun grafiğinin üzerindeki her noktadan x eksenine dikmeler çizilip çizilen dikmelerin orta noktaları işaretleniyor. İşaretli noktalar birleştirildiğinde gx fonksiyonunu elde ediyormuşuz. E üzeri x fonksiyonu çizilecek. X eksenine dikmeler çizeceğiz. Orta noktalarından geçen bir fonksiyon. Bakın y eşittir e üzeri x fonksiyonu budur.
Buradan x eksenine dikmeler çiziyoruz. Ve orta noktalarını alacağız. Bakın. Şu orta noktalardan geçen bir eğri çizeceğiz. Dikkat ederseniz e üzeri x'in bütün değerleri yarıya indi. Yani çizeceğimiz grafik aslında kimdir? Şu. Bu ifade gx. Dikkat ederseniz fx fonksiyonunun bütün değerleri yarıya düştü. Yani biz sadece ikinci seçeneği alabiliriz. Yalnız 2 diyorum. Arkadaşlar bir dersimizin sonuna geldik. Yeni nesil sorularla diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.